Olamaz, olamaz. Oh, dostum. Ay.
Resmen çiğnenip tükürüldük.
Kelime oyunu yapmayın. Soğuk numaralar içeceğine ne dersiniz? Benim bir numaralarım. Evet, hepiniz bir numarasınız. <laughs>
Sen
Leziz. Neden bu kadar hayıflanıyorsunuz anlamıyorum çocuklar. Benim gördüğüm savaş şöyleydi. Aa, ben bay kötü adamım. Çocukları yiyip bitireceğim. Sonra savaş atları geldi tıpkı şu şekilde. Aa, kötü adam ezilip büzüldü. Ben kimseye zarar vermek istememiştim. Aa, aa, hayır, hayır.
Çok doğru söylüyor.
Aa, aa. Ve nadide bir parça bir gergedan patlaması.
Çok güzel.
Diş macunu patlaması.
Sıra sende hadi.
Sanırım Star yatmaya hazırlanıyor.
Sabah görüşürüz çocuklar.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler. Hey örümcek, hepimiz gerçekten sana minnettarız. İşimiz gereği hepimiz her zaman bir hayat memat mücadelesinin içinde kalıyoruz. Yani sonrasında eğlenceli, can sıkmayan bir şeylerle karşılanmak güzel. Sabah görüşürüz dostum.
Hey baksana. Gerçekten o gergedan patlamasını nasıl yapıyorsun?
Çok kolay. Çağrıyı büyüyorsun ve savaşçı büyü içgüdülerin devreye giriyor. Şunun gibi. Gergedan patlaması. Ama hey, sen de bunu güzel yapıyorsun.
İyi geceler.
Hayallerin büyük olsun.
Şapkalı örümcek patlaması. Seni kıracağım. Şapkalı örümcek patlaması. Aa! Patlaması. Aa! Örümcek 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 patlaması. Aa! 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 Herkese günaydın. Woohoo! Woohoo! Evet. Günaydın. Günaydın. Herkes mutlu. Günaydın büyüler.
İyi misin? Bacağına ne oldu?
Aa, iyiyim. Komik şekilde uyumuşum.
Aa, örümcek. Senin yaptığın her şey komik. <laughs>
Hadi kaldıralım.
Hey Rock, birkaç set seninle çalışabilir miyim?
Hey örümcek! Koca kurtlarla mı çalışmak istiyorsun? 30 gramla veya 60 gramla başla.
Aslında sizin gibi büyük ağırlık istiyorum.
Sanırım büyük ağırlıkları bize bırakmalısın örümcek.
Ama bunu yapabilirim.
Saç bandı da var. Tamam olur.
Hadi başlayalım çocuklar. Hadi. Oo, yapıyorum işte çocuklar, bakın yapıyorum.
Ağırlığı daha bırakmadık ama.
Hadi bırakın öyleyse hadi.
Örümcek, iyi misin?
Bunu nasıl yapıyorsunuz? Her gün böyle bir cezaya katlanıyor ve sonra yine geliyorsunuz.
Bilemiyorum. Acıya rağmen devam.
Evet, ben acıyı seviyorum bir nevi. Acı!
Evet, acı!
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 Şapkalı örümcek patlaması. Ah! Kalk örümcek. Acıya rağmen devam. Bu bir korkağın yüzü mü? Hayır. Savaşçı ruhu nerede? Şapkalı örümcek patlaması. Şapkalı örümcek patlaması. Ha?
Örümcek.
Gergedan, sana bir şey göstereceğim.
Tamam, neymiş o?
Şapkalı örümcek patlaması.
<laughs> Dostum, bu çok komikmiş. <laughs>
Hayır, bunu ciddi yaptım.
Şaka yaptığını sandım. Bak, dans edip eğlendirmek güzel şey. Ama savaşmak, yaralanabilirsin. Daha kötüsü stara bir şey olabilir.
İyi geceler.
Hey örümcek, yapma ama.
Tatlım, her şey yolunda mı?
Umarım yolundadır.
<laughs> 11.30 mu? Çok uyumuşuz.
İşe gitmeliyim hayatım.
Herkes kalksın.
Bu hoş değil çocuklar.
Örümceğe ne oldu?
Hadi.
Örümcek nerede?
Bizi de uyandırmadı. Ne oldu ona?
Kalkın dedim.
Örümcek, iyi misin sen? Biraz komik davranıyorsun.
Ama komik anlamında komik değil, tuhaf anlamında komik. Ve herkes senin için endişeleniyor, özellikle de ben.
Evet, baloncuklarla yaptığın sabah dansını özledim.
Evet ve ışıkları da.
Ne? Sizi eğlendirmekte başarısız mı oldum?
Aa, evet, oldun.
Bugün sizin dansçı soytarınız gibi hissetmediğim için üzgünüm arkadaşlar.
Tamam, kendi kahvemizi yaparız.
Cupcake patlaması! Hadi ama örümcek, ne oldu?
Hayatım boyunca kurduğum çılgın bir hayal vardı ve artık o suya düştü.
Zümrüt yılan saldırısı! Balarısı hortum kümesi! Uçan domuzcuk patlaması! Vay canına, bir defa da ne çok büyü öyle. Mega gergedan patlaması!
Hoa hoa!
Tatlım.
Bir şey olmaz. Şey çağırana kadar önemli değil. O savaş şeyini...
Savaş atı paniği! Puf koltuk canavarı metamorfozu! Diş macunu patlaması!
Hey, savaşçı büyüleri değil.
Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. Ne yapacağız? Makyaj patlaması!
Kimse kaldı mı? Merhaba.
Star seni çağıracak.
Ama ben yalnızca bir eğlence büyüsüyüm. Savaşamam ki.
İçinde o tutku var örümcek. Her gece çalıştığını biliyorum. Kendini duvara fırlatışını duyuyorum. <laughs> Sende bir savaşçı şapkası var.
Şapka mı?
Yok, yüreği demek istedim. Sende bir savaşçı yüreği var dostum. Yalnızca onu derinlerden bulup çıkarman gerekiyor. <laughs>
Hayır, bunu yalnız yapamam.
Şapkalı örümcek patlaması!
Ha? Aa!
Gökkuşağı yumruğu nerede?
Göremiyorum. Örümcek yardım et lütfen. Puf koltuk!
Şapkalı bir örümcek mi? Ne yapacak bu?
Marco!
<laughs> Dostum sana söylediklerimi hatırla. Sende savaşçı şapkası var.
Ben şapkalı örümceğim. Ve de lazer toplu. Savaşçılar!
Star? Şapkalı örümcek başardı.
Benim küçük şapkam en güçlü büyüm aslında. Orada harika bir iş çıkardın örümcek.
Evet. Ne zaman istersen bizimle kolları şişirebilirsin. Benim için hiçbir sakıncası yok.
Şapkalı örümcek patlaması!